Bunu seçiyor muyum?
Evet abiler. Selamun aleyküm. Beni de çekiyordur. Size çekiyordur herhalde ya. Koyduk oraya da. Abi şimdi akşam bir canlımız var. Vallahi ben size şöyle kısaca bir özet geçeyim abi. Normalde kuş çok da, doğru mu Rüstem dayı?
Doğru söylüyorsun.
Kuş çok da hani ee, nasıl diyeyim işte, biz ricayla dört tane bundan, iki tane birinden, iki tane birinden, bir tane birinden toplaya toplaya kuş topluyoruz abi. Öyle söyleyeyim. Şimdi uzun lafın kısası e, dört tane mi vereceğim?
Beş tane verelim abi.
O iki yavruyu da ver.
Hangi şey abi?
Araplar.
Onları uçuralım abi.
La bırak uçur ama.
Abi vallahi bak.
Dur ben onu halledeceğim abi. Ee, ben ufağa bir Arap verdiydim. Allah var, o Araplardan da kaldırdım burada değil mi?
Abi canım.
Çok güzeldi.
on sekiz, on dokuz tane bebe
Rüstem dayı sen izledin. İşte izledin miydi o şeyi? Rüstem dayı izledi miydi?
Bilmiyorum hangi ben yoktum, ben yeni geldim.
Yo yo o
dumanlı kirli vardı işte. O, o da abi çok iyiydi de işte. Buraya üç gün indiremedim. Saraycık'ta uçtu. Dört tane bebesi çok iyiydi.
çok iyiydi. Şimdi şöyle yapalım abi. Bakayım da dağılmadı. Bir Arap takka perçem, bir de Arap perçem yavru var. Ee, hatta ben o kuşu da işte mezata çıkarttıydım. Ee, geçmiş zaman alın bu kuşu abi, kuşlarınıza girin dediydim. Kimse sahip çıkmadıydı. Ben de Ufuk kardeşime hediye ettiydim. Al şu kuştan yavru al, iyi kuş diye. O gündür bugündür damızlık olarak kuşu besliyor. Çünkü kuşun altı çalışıyor. Doğru mu?
on sekiz on dokuz tane bebesini aldım işte abi.
Değil mi?
Aldım.
Ya. Evet abi. Ee, bir dört beş altı bakacağım şimdi. Sıkıştıracağım. Kuşları da göstereceğim ben size. Ufuk'tan valla ricayla alıyoruz. Yani normalde çocuğun satılacak kuşu yok. Zaten Ufuk parayla kuş satmıyor.
Satmam abi.
Zevkine besliyor bu çocuk. Öyle söyleyeyim. Yıllardır da aynı kuşları besliyor. Kuşları da iyi arkadaşlar. Ee, Allah var, ben buraya çok gelip gidemiyorum da aşağı dernekte falan biz yan yanaydık. Kuşların uçumları, gezimleri, atımları var. Yüksek uçumlu. Ee, kuşlarda metre falan da var. Yıllardır ta dayısından kalma değil mi?
Evet abi.
Dayısından kalma kuşları besliyor. Şimdi dün akşam dedim. Ee, Allah var, ben mezat yapmayacaktım. Birçok abim kardeşim yap dedi yani. Yap, boş bırakma dedi. Yap dedi. İşte geliyoruz eşimizden dostumuzdan. Vallahi bir tane aşağıdan alacağım şimdi. Bir tane sarı e, yavru. Bir alayım, bir çıkartayım masada bakın. Şimdi bir abimiz var. E, ondan bir tane erkek koparabilirsem ondan bir tane. Ya işte böyle abi. Bir tane oradan, iki tane oradan, üç tane oradan, beş tane oradan. Akşama bir altı, yedi, sekiz tane yapmaya çalışıyoruz yani. Ee, onlar da hep hatıra minayen aldığımız kuşlar. Şimdi ben kuşları şöyle inceden bir göstereyim abi size. Bir getirsene bakalım bir.
Çay geliyor, çay.
Çay içeriz ya. Sen getir bakayım dayıcım kuşları bir.
Kaç şeker atıyorsun? Sen şeker atıyor musun?
O böyle dayı.
Abi bir tane atacağım ya.
Şimdi Ufuk.
Abi şimdi şöyle dışarıya çıkaralım abi.
Şimdi dışarı mı koyalım? Vay maşallah. Dışarı çıkar. Ona ona onun eşi hangisiyse onu da çıkar kardeş.
Yerde abi.
Ver onu da.
Bunu uçuruyordum Volkan abi.
Ha. Heh.
Atmaca vurdu abi. Kurganını falan ben çektim.
Ha.
Kestim yani.
At bakayım bir dışarı dayıcım kuşları bir at.
Bir tane yumurtladı dişi abi.
Hı.
Birinciyi de atar zaten yumurtalarını çekeceğim.
Tamam. At baba.
Dişimiz şu abi.
Dişi bu abi. Koy onu da.
Erkeğimiz de bu abi.
Erkek de bu. Abiler şimdi ben size şöyle söyleyeyim. Ee, bu kuşlara Ufuk çok uzun zamandır hizmet ediyor.
Bunları mı veriyor?
Bak bunları mı veriyorsun diyor.
Ya bunlar verilir mi lan?
At abi öbürünü de at.
Abi bu Volkan abi bak bu beyazı kendime ayırdım.
O. Heh.
Bu da bunlarda.
Tamam. Tamam. Biliyorum onlardan beyaz çıkıyor.
Arap'la kirli kırganat dişileri çıkma abi.
Heh.
Anayı babayı da gösteririz abi.
Bunu hiç uçurmadın değil mi?
Yok abi bunu kendime direkt ayırdım.
Bu dişi mi erkek mi?
Kaç sene sonra ilk defa beyaz verdi yani. Veriyor ama çok zor veriyor abi beyazı.
He. He. He.
Yani bundan altı sene önce bir beyaz aldık. Ondan sonra evet, düşüm yani abi.
Bir de şimdi. He, anladım. Abi şunu da şöyle göstereyim. Bakın bu beyaz da bu kuşlardan çıkma. Arkadaşlar kuşlar iyi. İyi yani öyle söyleyeyim. Allah Ufuk çok uzun zamandır bu kuşlara bakıyor.
Volkan kandırmışım çocuğu.
Yok ben kandırmadım. Ben Ufuk'tan ne istersem Ufuk verir bana.
Yok ben Volkan abi, Volkan abiyi sevdiğim için yoksa hani satılması önemli değil abi.
Vallahi maşallah.
He.
Ha, bu.
He. Koy koy.
Abi bunlar da bir takım.
Koy baba maşallah. Bakın abi. Koy onu da dayı.
O erkeği abi, şu da dişisi abi.
Bu da dişisi. Evet abi. Bu kuşlara eğer sahip çıkan abim kardeşim olursa abiler meziyetli kuş. Diyorum ya işte bir takım oradan iki takım oradan. Vallahi böyle işte bu kardeşin kaç senedir besliyorsun lan bunları?
Abi bak. Abart söylüyorum on yedi senedir ben besliyorum. Çocukluğum içinde geçti, rahmetli dayımdan kaldı.
Evet.
Bak bir tane erkek göstereceğim sana abi.
Göster bakayım hadi.
Volkan abi şu kuş yemin ediyorum benim çocukluğumu bilir. on yedi yaşında bir erkek bak abi.
Hı.
Gözlerini görüyor musun?
Hı.
Bak döllemiyor abi. Tra sekiz tane tıraşladım.
Hı. Tıraşlamış.
sekiz tane yumurtasının hiçbirinde de döllemedi.
Hı.
Parayla satın alamazlar.
Değil mi?
Ölsün.
Döllemese bile.
He, ölsün burada altında.
Ama hep bu hep bu kuşların hep bu kuşun şeyi bunlar.
Tabi tabi. Tabi çoğu torunun torununu.
Torunu, şunu, bunu falan filan.
Bu kuşların anayı babayı da göstereyim mi Volkan abi?
Göster. Getir baba getir. Ne varsa getir.
Ben de değil. Getirsin bak.
Abi kirlilerin, o dört tane kirlinin
Anne de babası bu mu?
babası bu büyük kırganat erkek. Bak bu da on dört yaşında bu erkek abi.
Tamam.
Analar da bu.
Bozkirli.
Evet abi.
Evet.
Ana baba bu.
Bu vereceğimiz dört tanenin beyazınki hangisi Ufuk?
Getiriyorum abi.
Getir baba. Getir abi getir. İnsanlar görsün. Abi bu kardeşim çok temiz kuş bakar.
En soğuk lan.
Ben öyle söyleyeyim.
Gitsene.
Çok da iyi kuş bakar. Bu kuşlardan ben daha önce izledim arkadaşlar. Kuşların gezimleri, atımları koy baba.
Abi beyazın annesi bu.
Heh.
Gene o büyük kırganadın kızı.
Beyazın annesi bu.
E abi hastalandı, kanadını kuyruğunu çevirdim.
Hı.
Babası da bu Arap, Arap erkek abi.
Bu benim verdiğim değil.
Değil abi. O senin verdiğin erkek.
Bu benim verdiğim değil. Ha. Tamam.
Bunun bir tarafı da bizim kuşlardan abi.
Tamam. Beyazın şeyi bu.
He, ana baba da onlar.
Ana baba da bu. Beyaz iyi tüyünü bozmuş uçurmadığın için.
Ben onu direkt damıza ayırdım abi.
Getir şuraya birkaç kuşlardan at da bakak ya. Hem hayvanlar da çıkmış olsun dışarıya. O kardeş de çalışıyor abi. Sabahleyin yedide işbaşı yapıyor. Akşamleyin beşte mi çıkıyor? Beş buçukta mı çıkıyor?
Volkan abi. Gene bu dört tane çıkaracağımız takımın babadan kardeşleri bak bu da.
Heh. Heh, tamam. Evet.
Yani hep aynı kuşlar.
Aynı kuş. Sende başka kuş yok zaten biliyorum. Kuşlar bunlar. Abiler ben şöyle söyleyeyim. Ben gözümle gördüğümü söyleyeyim. Kuşlarda acayip bir derecede yüksek uçum var. Bu kuşlarda mesafe de var, atım da var.
Boz dumanlı kirli de verir bak Volkan abi böyle.
Biliyor, biliyorum, veriyor.
Bak şimdi. Şu boz kirlinin bebelerini getireceğim abi şimdi.
Biz buradan bir tane boz dumanlı mı ne gönderdiydik yurt dışına?
Evet.
Çok pis döndüydü abi. Çok devamını istediler Ufuk'tan da. Allah var Ufuk vermedi ha. Verecek kuşum yok dediydi, vermediydi. Yurt dışında değil mi?
Evet abi.
Kaç kere aradılar değil mi bizi?
Çok aradılar. Anayı babayı da istediler.
Çok ana babayı da istediler.
Bak bunları da hiç uçurmayacağım abi. Bunlar hep işte o verdiğimiz kuşların kardeşi abi. O yurt dışına gönderdikleri.
Evet.
Çok zor veriyor abi, böyle boz kirli falan vermiyor.
Çok nadir veriyorlar evet.
Bunları bak mesela bir gözlerinde bir şey oldu, düzelttim.
Şu Arap Arap yavruları da verek mi?
Onları vermeyelim abi.
La verek la. Aç bakayım şurayı.
Abi
Bir aç bir aç.
onlar uçacak.
<laughs> Lan aç. Nerede uçuracak?
Abi onlar
Sabah yedide gidiyorsun, akşam altıda geliyorsun.
Rüstem dayım var ya.
Bırak şimdi Rüstem dayı falan.
Bak bunların baba senin erkek işte abi.
Heh, önüme. Tamam.
Dışarıya çıkarayım mı abi?
Çıkar. Öbürünü kardeşini de ver onu.
Kapıyı bir kapat abi.
Uçacaklar uçmasına.
Temizlerim.
Getir. Heh. Oo, aynalı mı lan biri?
Aynen ya.
Abo, boncuk gibi olmuş lan o da orada. He, koy bakayım bir.
Daha dün ayırdım bunları işte.
Dün mü ayırdın?
Ya.
Vallahi biri şöyle takkalı. Biri de şöyle takka perçem. Bakalım abi. Ee, bir dursun abi ben uçurayım diyor da. İçeride beş altı tane yavrusu var. Ee, şey ne diyeyim ben size?
Daha var içeride. Ekeler var içeride. Değil mi?
Burada da yatıyor abi yani. Ya zaten hepsi aynı kuşlar abi.
Hepsi aynı kuşlar.
Ha.
Ha. Aç.
Bak abi kirli, bozdumanlı kirli.
Evet, bunlar hep aynı kuşlar bak.
dokuz yaşında bak, dokuz senedir benim de abi.
Evet. Yine şu aynılarının ev dedelerden falan.
Aynı abi.
Şunlar hep aynı işte.
Yani orada bir tane dişim boşta. Bak mesela şu o dört tane takım vereceğiz ya abi kaplamalar.
Hı, hı,
Bak bu da onların kardeşi. Bak alttan da yavruları var.
hı, hı,
Bu dişi de onlardan. Yani hepsi aynı.
hı.
Farklı kuş yok. Bunda farklı bir Arap var, bir de senden gelen Arap erkek var abi.
Tamam. Abi şimdi ben şöyle yapıvereyim. Bakın ben dün ufağa, hatta ben ufağa bundan iki hafta önce de dedim değil mi?
Söyledim abi.
Yok abi dedi şu anda dedi.
Evet.
Vallahi dün ufuk, ufuğu yine sıkıştırdım ver de dedim. Abi ben işte biz şey yani nasıl ifade edeyim bilmiyorum. Ben biraz zorlanıyorum abi kuş bulmakta. Bulamıyorum ya da bu işi biz beceremiyoruz olarak algılayın bunu. Ee, işte böyle sevdiğimiz abilerimizden, kardeşlerimizden hatırı geçen bu çocuk ciddi ciddi çok uzun zamandır bu kuşları besliyor.
Onun yumurtası mı var?
Ben bu kuşlardan çok izledim. Kuşlar iyi. Buradan bir takım sahiplenmek isteyen abim, kardeşim olursa kuşların arasından bu kuşlara abi hizmet edin. Bakın kuşlarda çok aşırı yüksek uçum var. Ee, bu kuşlarda atma var, takla var. Yani ben bu kuşları oldum olası hep ufağa da söylüyorum. Devam. Kuşlar iyi çünkü abi. Ben gördüm. Çok uçurdu değil mi? Biz beraberken gönderdik.
Gönderdik de abi hiç yani olumsuz bir cevap gelmedi abi.
Evet, yurt dışına gönderdik biz bu kuşlardan. Anne baba istendi, kardeşlerinden istendi. Allah var o zaman vermedin yani.
Vermedik. Ya vermedi.
O zaman da yine hatıra iki tane mi aldıydım senden?
Evet abi, bu kara kirli bir dumanlı kirli.
İki, bir kara kirli bir dumanlı kirli aldıydım yine. Hatıra aldıydık abi. Öyle söyleyeyim. Evet abi buradan da şimdi bir beş tane taş da Arap yavrulara da bakalım. Belki çıkartırız, belki çıkartmayız. Şimdi e, bu videoyu yükleyeceğim. Abi bir yerden bir tane sarı alacağım. Bir abimizden vallahi bir tane gidip oradan kopartacağım. Bir tane gideceğim öbüründen koparacağım. Bir bakalım bir çitte birine yapışıyorum. Beyazlar var. Alabilirsem onları alacağım. Öyle abi işte. Böyle bu kardeş gibi besleyen abilerden, kardeşlerden hani kümeste çıkaracak kuşu yok ama işte hatıra minayen bir takım oradan, bir tane oradan, iki tane oradan toplayıp bir şeyler yapmaya çalışıyoruz.
Aynen, aynen öyle abi.
Kanalımız boş kalmasın diye Allah var bugünlerde de biraz rahatsızım. Hiç de keyfim yok. Mezat da yapasım yok abi. Ama bazı abiler kardeşler böyle video yüklemediğim zaman abi senin gibi bir adamın bunu yapmaması gerekiyor diyor. Ondan dolayı da bir e, bu akşam da bir mezat yapalım. Daha doğrusu sohbet açalım abi. Öyle söyleyeyim. Yine beslenen kuşlarla. Neyse o.
Biz eksiğini söyleyelim, fazlasını söylemeyelim.
Aynen.
Ee, e, çıksın, satılıp önemli değil.
Tezlerine çıksın abi zaten hani satılması falan önemli değil zaten.
Zaten adam besliyor bunu, gözden çıkarmış bir kuş değil bunlar yani, öyle söyleyeyim.
Aynen öyle abi. Kesinlikle öyle değil abi.
Ha şimdi gideceğim oradan vallahi kavga. Bir görseniz kuş toplarken halim anlatamazsın. Anlatamam ben size yani. Bir tane kuşu oradan rica ediyoruz. Oradan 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 derken Allah var. İşte böyle abilerimiz, kardeşlerimiz de birer tane, ikişer tane, üçer tane veriyor. Aman iyisi olsun diye bir mücadele veriyoruz abi. Saat dokuzda e, görüşmek üzere diyelim. Allah'a emanet olun. Hoşça kalın abi.